Dostlarım hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber uzun süredir beklediğiniz videoyu en sonunda çekiyoruz. Retay Dessert Eagle. Evet dostlarım, şimdi kısa bir ara verelim. Ee, sizlere şöyle bir şey söyleyeceğiz. Yeter amına koyayım. Ee, çekimimizi yaptık, yorulduk, gördüğünüz gibi geldik buraya. Neyse bu kadar uzatmayayım. Pro Hunt biliyorsunuz silah fuarı ve çok çok büyük bir silah fuarı. Öyle yani sallanacak, atılacak, kenara atılacak bir silah fuarı değil. Onunla ilgili diğer kanalımızda hemen şuradan i butonundan göreceğiniz linkten gidebileceğiniz bir link var. Onu da yan sekmede açın veya video bittikten sonra i butonuna basarak gidebilirsiniz o videoya da. Yani aşağı yorumlara linkini de atar, en üste taşırız. Yani gidin, o video ile ilgili çok büyük bir şey olacak. Hani buluşma tarzı bir şey de olacak. Oraya gelen dostlarımızla konuşacağız da bu şekilde kısa bir ara verelim dedik. Şimdi videoya devam edebilirsiniz. Gerçekten güzel çekimli güzel bir video oldu. İyi izlemeler. Beklediğiniz video. Bir taraftan e, eski dostum, kardeşim, sırdaşım, her şeyim e, Enes burada kameramanlık yapıyor. Alican bir taraftan zaten tanıyorsunuz var. Güzel bir video çıkaracağız umarım. E, güzel net bir video olacak. Uzatmak istemiyorum. Hemen gireyim olaya. Bugün bir sürü video çekeceğiz. Size bayağı sıkmalı, patlamalı video gelecek yani bu aralar. Şimdi e, silahımızı Ee, şimdi beyler silahımızı ilk olarak dıştan bir bakalım. Polimer her zamanki gibi kaplama, standart silahlarda olan. Bunu değiştirebiliyorsun ahşapta desen istediğin gibi. Emniyetimiz standart bir emniyet. Diğer kurusıkı tabancalara göre farklı olarak ee, kurma olayı çok farklı. Bütün e, üst kısım hareket etmiyor. Sadece şu alt kısım ve arka büyük kısım hareket ediyor. Ee, gördüğümüz gibi bu şekilde. Şurada gördüğümüz gibi e, silahı tekrar doldurmak için e, bulunan bölüm, her şey aynı şekilde duruyor. Tek bir fark var. Şimdi isminden dolayı da altı yorum atan olacak. Bakın bu Dessert Eagle, yani tatlı kartal manasına gelen, normal orijinali Desert Eagle olarak e, etrafta duyulur. Bunun nedeni e, tam olarak şey yememek, ceza yememek veya işte dava açılmaması için çift S'li tatlı kartal olarak yapılmıştır. Bu şekilde gördüğünüz gibi şurada e, kalibre dokuz milim yazıyor. Pak yani kurusıkı olduğunu belli ediyor. Retay markasının üretimi. Zaten bu Türkiye'de üretilen bir silah. Gayet güzel, on numara bir silah. E, şimdi bu silahın atışlarını yapacağız. Alican da bunun çekimlerini falan yapar. Ne oluyor oğlum, bir yerlerden ses geliyor. Evet beyler, şimdi e, daha güzel bir çekim almanız için, e, slow motion'da güzel bir şey çıkması için elimden geldiği için silah gelme, geldiği kadar silah sarsmadan atış yapacağım. Hiçbir şekilde ne olursa olsun e, zarar verecek bir şey değil ama yine de e, kadrajda herhangi bir şey yok atış ettiğim yerde yani. Evet, bu şekilde baya baya kulaklarımı sarstı. Şöyle gördüğümüz gibi silahı kapatıyoruz. Ee, ne kadar uzak bir yer olsa şöyle etrafa bakın, insanlığı andıran hiçbir şey yok. Sadece bir elektrik direği var. Yine de fazla atış yapmayacağız. Ee, atışlar devam edecek ama bir an önce neyse hatta sıkalım biraz daha.